Allah dualarıma lütfu keremiyle ve hediyelerin en güzeliyle cevap verdi Cahit. Babasının annesi hepimizin ömrüne bereket olur inşallah.
Amin. Allah neslini hayırlı etsin inşallah.
Amin.
Biliyor musun? Kızımı kucağıma verdiklerinde sanki bütün hücrelerim değişti. Müthiş bir his. Baba olmak mükemmel bir şeymiş.
Öyledir muhakkak. Ver bakayım. Babasının annesi ha? Vay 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 vay.
Cahit abi, eline de pek yakıştı.
Hmm.
Allah kendi çocuklarını da kucağına almak nasip eylesin. E sen ne zaman evleniyorsun?
Kısmet be Naciye. Allah ne yazdıysa o. Da biz bilmiyoruz.
Hayırdır Cahit Bey? Göklerden haber mi bekliyorsun?
Niye olmasın?
Haklısınız çocuklar. Hiç yılmıyorlar. Hep bir planları var. Herkes adaletten bahsediyor ama adil adamı bulmak nerede?
Biz adil olanı arıyoruz. Adalet yeryüzünde Allah'ın terazisidir demiş Hazreti Ebubekir. O yüzden biz Müslümanlara çok iş düşmekte. Hele hele sokaklarda nefret almış başını yürürken insanlar birbirine nasıl adil davranacak bilmiyorum.
İnsanları bilmem ama Müslümanım diyen herkesin nefret ettiğine karşı dahi adaletle sorumlu olduğunu unutmamalı. Adalet böyle bir şey değil mi zaten?
Tabii. Bak, Adnan Menderes'ten nefret ettikleri için sudan bahaneler bulup dar ağacına gönderdi.
Ya hem de adalet kapısında. Tabelalara adaletle ilgili sözler yazmakla adalet ne kadar tesis edilebilir ki?
İşte memleketin ateşlerine dönmesi boşa değil beyler. Bu nedenle de o sözlerin önce Müslümanların hayatında vücut bulması gerekir.
Evet baylar. Dünya yüzyıllar boyunca Müslümanların adaletine hayrandı. Bazı batılı seyyahlar eserlerinde Osmanlı'nın adaleti diye ayrı ve uzun bir başlık açardı. Her satırlarında, her kelimelerinde bu hayranlığı görürdünüz. Hak kavramına ne kadar yaklaşmışsak o kadar yükselmişiz. Hak kavramından ne kadar uzaklaşmışsak öyle tepetaklak olmuşuz. İşte bu yüzden silkeleneceğiz. Hak diyeceğiz. Hak de kalk diye haykıracağız bütün insanlara.
Bunu ilk önce biz yapacağız. Bu ülke yapacak. Çünkü Türkiye'nin kaderi İslam dünyasının kaderini belirler. Çünkü Türkiye'nin uyanışı İslam dünyasının uyanışıdır. İşte bu yüzden baylar, bize düşen o özlenen adaleti, o hayran olunan adaleti yeniden tesis etmektir.
Hay Allah razı olsun Nuri. Gönlümdekini okudun satır satır.
Eyvallah.